Abi hiç bugüne kadar e, aldattın mı bir e, kadını? Yani bir ilişkin oldu mu hiç?
Ya ben kadınlarla ilişki kurmuyorum prensip olarak.
Dolayısıyla herhangi bir kadını da aldatmış olma ihtimali yok.
Yani mümkün değil.
Mümkün değil. Hadi çok ayıp bir şey ya.
Yani ben e, yani düşünüyorum bu konuda bazen. Yani kendi işte etrafımdaki arkadaşlarım nasıl oluyor, nasıl e,
Nasıl yapabiliyorlar bunu?
bir, bir şeyin adı <clears throat> nasıl aldatma olabilir? Yine güzel Türkçemizden yola çıkarak önce bence şey yapalım. E, aldatmak ne demek?
Dolandırmak.
Evet, doğru. Yani bir insana mış gibi yapıp,
Hı.
yani öyle, hiç öyle değilken mış gibi yapmak. Yani e, Kaan, hani biz çok iyi arkadaşız.
Şimdi ikimiz mi?
Aha, e, bu konuda rahat ol.
Hı.
E, senle bu arkadaşlığımızı zedeleyecek e, herhangi bir başka arkadaşlığım olmaz benim.
Hı hı. <laughs> Niye?
Salağım çünkü ben.
Ha, anladım.
O yüzden.
Biz biraz bir saflık var sende. Evet. Ben ha, ilk bakışta geliyor bir saflık, bir temizlik aslında, hani öyle söyleyeyim, bir bir temizlik şeysi.
Belli değil mi? Suratıma bakınca hemen anlaşılıyor.
Geçen gün dedi bana yalan söylüyorsun dedi.
Ya, yalan başka bir şey.
Dedim işte oraya geleceğim dedim, ben sana yalan söylemiyorum dedim.
Güzel.
Ya ben hiç yalan söylemedim sana dedim yani. Yani prensibim değil dedim.
Güzel. Yalan söylemek bir prensibin değil.
Yalan söylemek prensip.
Yalan söyledikten sonra yalan söylediğini söylemek bir prensibin değil.
İkisi de.
İyi. Daha güçlü.
Tabii canım, çift dikiş.
Sağlam. Ee?
Dedim yani e, böyle, e dedi yani beni aldatıyorsun dedi bana.
Kime?
Evet dedim.
Kime ki ne?
Şimdi oraya geleceğim. Evet dedim. Bir de utanmadan kabul ediyorsun dedi. Niye utanacağım dedim yani. Utan, yani yalan mı söyleyeyim sana dedim.
Utanılacak, utanılacak bir şey mi yapmışsın?
Eğer dedim yani sana hayır deseydim sana e, seni aldatmış olurdum. Değil mi bebeğim dedim.
Dedi şimdi şu şöyle bir şey var aslında yani aslında dedi bizim ilişkimiz dedi bir deal dedi. Yani
Senin bir ilişkin mi var?
yok hayır benim.
Hı.
Ee,
Pardon, kafam karıştı da an- anlamaya çalışıyorum.
şimdi şöyle yani
Gizli bir ilişkin mi var?
e, yani e, şöyle
Kaan bak bana yalan söyleme. Anlıyorum gözlerinden bir ilişkin var değil mi?
bebeğim hayır o, o ilişki değil yani o yani arada görüşüyoruz benim çok eski arkadaş.
Ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu, bu telefondaki bu şey ne?
O atmış mesaj yani gayet şey masum bir şey o. Yani ne de ne demiş? Ne demiş? Ayrıca sen benim telefonumu niye karıştırıyorsun?
Na, ne yap? Bu senin telefonun mu?
Hayır, senin telefonun.
Kaan ne yapıyorsun? Böyle mesaj mı olur ya?
Yani nasıl olsun kısa yazmış kız.
Ne oldu peki anlat tamam. Kim bu?
O benim liseden arkadaşım.
Kim bu? Kim bu?
Liseden eski bir arkadaşım.
Kim bu? Kim?
Face'ten karşılaştık.
Kim nerede bu?
İstanbul'a taşınmış o da. Evlenmiş, ayrılmış. Beş tane çocuğu olmuş. İkisi ölü doğmuş. Birinde süt alerjisi varmış.
Kim bu kim?
İşte Necmi.
Allah belasını versin bu Necmi'nin. Hiçbir şey söylemiyorum sana. Nah şuraya yazıyorum.
Nereye yazıyorsun? Ayrıca böyle pislik de yapma. Utanmıyor musun sen ya? Bir de kadın olacaksın. Elini ağzını tükürükleyip tükürükleyip şuraya yazıyorum, şuraya yazıyorum, şuraya yazıyorum. Parıl parıl parlıyor burada sümüklü böcek gezmiş gibi sonra bunlar. Yaşın kaç başın kaç senin be? Sekiz tane çocuğun var.
Haklısın, haklısın.
Çocuklarından utan.
Haklısın. Haklısın.
Sen de sus.